Sevgili öğrenciler, Enine Boyuna Kimya kanalından herkese merhabalar. Farklı bir açıdan kimya dersinde yine birlikteyiz. Sıradan konulara sıra dışı bakış devam ediyor. Bugünkü dersimizin konusu, geçmiş yıllarda üniversite sınavında sorulmuş bir takım sorulardan hareketle gelecek yıllarda sorulabilecek sorular ürettik. Bir anlamda klonladık. Dolayısıyla daha önceki yıllarda bu soruları sormuşsa bir kişi acaba önümüzdeki yıllarda hangi soruları sorabilir? Bu mantıktan hareketle bazı sorular hazırladık. Çıkabilir diyebileceğimiz bu sorularla ilgili küçük bir testimiz olacak. Dersimizin yaklaşık süresi 10 dakika. Umarım hazırsınızdır. O halde başlayalım. NO ve NO maddeleri ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Her ikisi de saf maddedir, her ikisi de homojendir. Her ikisi de aynı elemente ait atomlar bulundurur. No element NO bileşiktir. NO kimyasal yollarla bileşenlerine ayrılır. No fiziksel ve kimyasal hiçbir yolla bileşenlerine ayrılmaz şeklinde sorulmuş sorumuzda. Evet, isterseniz kısaca element ve bileşiklerle ilgili olarak bir hatırlatmada bulunalım. Biliyorsunuz elementlerimiz sembollerle gösteriliyordu ve bileşiklerimiz de formüllerle. Peki sembollerde neye dikkat ediyorduk? İlk harfini kullanıyorduk. İkinci bir harf kullanıyorsak o elementle ilgili mutlaka küçük bir harf olması gerekir. Dolayısıyla NO ve NO maddeleri için konuşacak olursak demek ki ikinci maddemizde ikinci bir harfe ihtiyaç duyulmuş ve büyük harfle yazılmış. O halde bu N ve O'dan oluşan bir bileşik olarak karşımıza çıkar. Dolayısıyla bu maddelerden birisi element, diğeri ise bileşiktir şeklinde bir tanımlama yapabiliriz. Peki buradan hareketle ister element olsun isterse bileşik olsun her ikisi de saf maddedir. Element ve bileşikler. Çünkü aynı tür taneciklerden oluşmuşlardır. Yine element ve bileşikler homojendir. Bu ifademiz de doğru. Dolayısıyla 1 ve 2 numaralı ifadelerimiz ikisi de doğru. Her ikisi de aynı elemente ait atomlar bulundurur. Gördüğünüz gibi bu N ve O elementlerinden ve bu ise bambaşka bir elementten oluşmuş. Dolayısıyla aslında her iki maddede aynı tür atom kesinlikle söz konusu değil. Sorumuzun doğru cevabı bu olmalı. Ama diğer şıklarımızda görelim. Bunun bir element, bunun bir bileşik olduğunu az önce söylemiştik zaten. Dolayısıyla bu ifademiz de doğru. O halde bu bir bileşik olduğuna göre kimyasal yollarla bileşenlerine ayrılır. No ise bir element olduğuna göre fiziksel ve kimyasal hiçbir yolla bileşenlerine ayrılmaz. Dolayısıyla bu ifademiz de doğru. O halde yanlış olan doğru cevabımız Ceyhan olmalıdır.
İkinci sorumuzla devam edelim. İkinci sorumuz ise şöyle sorulmuş. Bir maddenin saf madde olup olmaması ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Belli bir formülü varsa saf maddedir. Tek cins atomlardan oluşmuş ise saf maddedir. Farklı cins atom aynı cins moleküllerden oluşmuş ise karışımdır. Homojen yapıda farklı cins moleküllerden oluşmuş ise çözeltidir. İki farklı molekülün kimyasal özelliklerini kaybederek oluşturdukları aynı tür moleküllerden oluşan yeni bir madde ise karışımdır şeklinde ifade edilmiş sorumuzda. Evet, A seçeneğinden başlayarak gidelim. Belli bir formülü varsa saf maddedir. Yani burada kastedilen kimler? Tabii ki bileşikler. Dolayısıyla bunlar H2O gibi, karbondioksit gibi, metan gibi belli bir formülle ifade ediliyorsa tabii ki bu maddeler saf maddedir. Tek cins atomlardan oluşmuş ise saf maddedir. Aynen helyum gibi, neon gibi, alüminyum gibi tek bir atomdan oluşmuş ise bunlar da saf maddeydi biliyorsunuz. Dolayısıyla bunlara da ne demiştik biz? Bunlar da elementli. İster bileşik olsun ister element olsun bu maddeler saf madde kategorisinde. Bu ifademiz de doğru. Peki farklı cins atom aynı cins moleküllerden oluşmuş ise karışımdır denilmiş. Bakın burada farklı cins atomlarımız var ama aynı türde moleküller. Örneğin şunu ele alalım. Bunun bir su olduğunu düşünürsek, dolayısıyla suyun içerisinde buradaki H2O, H2O, H2O'lar aynı türde moleküller ama yapılarındaki atomlar birbirlerinden farklı. Dolayısıyla biz bunlara karışım değil, bileşik adını veriyoruz. Dolayısıyla bu ifademiz normal şartlar altında aradığımız yanlış olan ifademiz. Diğer şıkları da görelim. Evet, D seçeneğine gidelim. Homojen yapıda farklı cins moleküllerden oluşmuş ise bir çözeltidir. Bunu da hemen şunun üzerinde görelim. Eğer bir karışım içerisinde alkol ve su moleküllerinin olduğunu düşünelim. Tabii ki alkol molekülleri söz konusu ve su molekülleri farklı cinste moleküller olacak demektir. Ama homojen yapıdaysa bu madde bir çözeltidir. Bu ifademize doğru. İki farklı molekülün kimyasal özelliklerini kaybederek oluşturdukları aynı tür moleküllerden oluşan yeni maddeden bahsedilmiş. Evet, iki farklı molekül olsun. Örneğin N2 ve H2 molekülleri özelliklerini kaybederek yeni başka bir molekül meydana getirmiş ise bu da bir bileşiktir. Bu ifademiz de doğru. O halde yanlış olan doğru cevabımız Ceyhan olmalıdır.
Evet, üçüncü soruyla devam ediyoruz. Sorumuz şöyle. Aşağıdaki tabloda X, Y ve Z maddelerinin sabit basınç altında bazı özellikleri verilmiştir. Tablodaki bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Tabii ki tablodaki bilgilere bakarsak o maddelerin erime süresindeki sıcaklıkları, farklı cinste molekül içerip içermemeleri, farklı cinste atom içerip içermemeleri bize bilgi olarak sunulmuş. O halde şıklarımıza gidelim. X H2O olabilir denilmiş. Bakalım. X maddesi erime süresince sıcaklığı değişiyormuş. Değiştiğine göre bu bir karışım olması gerekir. Dolayısıyla X maddesi ancak bir karışımdır. Peki H2O olabilir mi? Yani erime süresince suyun 0 santigrat derecede sabit bir sıcaklıkta eridiğini ve 100 santigrat derecede kaynadığını biliyoruz. Dolayısıyla erime noktası ve kaynama noktası sabit olması gerekirdi su olabilmesi için. Ama burada böyle bir bilgi verilmemiş. Erime süresince sıcaklığı değiştiği söylenmiş. Dolayısıyla H2O olamaz. O halde yanlış olan cevabımız Adana. Ama bildiğiniz üzere diğer şıkları da görmemiz gerekir. ZH2 olabilir. Bakalım ZH2 olabilir mi? Z maddesi için verilen özelliklerimiz şöyle. Erime süresinde sıcaklığı değişmiyor. Demek ki saf bir madde. Element de olur, bileşik de olabilir. Peki farklı cinste molekül? Evet, içermiyorsa tabii ki bir hidrojen gazı düşünelim. İşte bunun içerisinde aynı türde moleküllerimiz söz konusu. H2, H2, H2 moleküllerimiz. Peki farklı türde molekül içermiyormuş olur. Biz bu tür maddeler için ne söyleyebiliriz? Şöyle söyleyebiliriz. Aynı tür molekül ve bu moleküldeki atomlar da yine aynı türde nelerden oluşmuş olması gerekir? Atomlardan oluşmuş olması gerekir. Dolayısıyla olabilir. Ki madem Z bir element ise saf bir maddedir, doğru. X homojen ise onun karışım olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla X bir karışım olduğuna göre ve homojen yapıdaysa o halde homojen karışımlara biz ne diyorduk? Tabii ki çözelti adını veriyorduk. Olabilir mi? Olabilir. Bu ifade de doğru. X, Y ve Z'den oluşmuş bir karışım olabilir. X madem bir karışım, Y ve Z maddeleri de saf madde olduğuna göre tabii ki X, Y ve Z'den oluşmuş bir karışım da olabilir. Dolayısıyla sorumuzun yanlış olan ifadesi yine A seçeneği olmalıdır. Evet sevgili öğrenciler, şimdi son sorumuzla tamamlamış olacağız testimizi. Son test sorumuz şöyle sorulmuş. Elementler, bileşikler ve karışımlar yukarıdaki verilenlerden hangileri bir tür atom ya da molekülden oluşmamışlardır şeklinde sorulmuş sorumuzda.
Sevgili öğrenciler, tabii ki bu konunun ruhunda element nedir, bileşik nedir? Bunları hatırlayalım. Elementler de bileşikler de neydi? Saf maddelerdi. Dolayısıyla biz bunları nasıl tanımlıyorduk? Aynı cins nelerden oluşmuş olması gerekiyordu bu maddelerimizin? Taneciklerden. Peki tanecik denildiği zaman tabii ki bu atom ya da molekül şeklinde tanecikler, hatta iyon şeklinde tanecikler de anlaşılabilir. Dolayısıyla aynı tür atom ya da moleküllerden oluşmamışlardır. Elementlerimiz aynı tür atomlardan oluşmuştur. Bileşiklerimiz aynı tür molekül ya da iyonlardan oluşmuşlardır. Karışımlarımız ise yapılarındaki farklı türde tanecikler olacak. Dolayısıyla buradaki farklı tür atomlar da olabilir, farklı türde moleküller de olabilir. Dolayısıyla atom ya da molekülden oluşmamıştır. Bir tür atom ya da molekülden oluşmamış madde türümüz karışımlar olmalıdır. O halde sorumuzun doğru cevabı Denizli olmalıdır. Evet sevgili öğrenciler, testimizin sonuna geldik. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Hoşça kalın.